Yeni videodan selamlar dostlar. Evet, bugün elimizde Alpha var. Benim main hero'larımdan bir tanesi. Bakalım, karşısı gayet güzel oldu. Saber Maber bir şeyler çekmişler abi. Esmeralda var. Ee, bizde ise Carmilla, Nana, Leslie ve Dyrroth şeklinde bir beşlimiz var dostlar. Bakalım, birazdan maça geçelim. Videoya like atarak destek olursanız çok çok seviniriz. Onun dışında kanalımızı izleyip de abone olmayan çok sayıda arkadaşımız var. Sizlerden isteğim e, abone olarak, abone olarak destek olursanız çok iyi olur dostlar. Evet, bunlar dedikten sonra şu red buff'ımıza bir gelelim.
Target locked. Beta on the way. I am not human, but something more.
Evet, şu ortadakini de alabiliriz aslında. Hemen alalım abi. Tamam, gayet güzel.
Motion synchronization complete. Execution at its finest.
Bu arada kanaldaki ilk alfa videosu olacak dostlar. Alfa benim sevdiğim bir hero. Kullandığım da bir hero. Dediğim gibi main bir hero. Ee, kanaldaki ilk alfa videosuna özel bol bol like atarak destek olursanız seviniriz arkadaşlar.
But something more.
Ve şuradan ilk kanı hemen alalım abi.
Absolute loyalty.
Gördü mü bizi anlamadım.
The Creator.
Abi niye çıktın ki ya?
What are you to me?
Yani buradan ilk kanı... Aha, şunu alalım. Tamam, flash attı. Yani yapacak bir şey yok. Buradan bir iş çıkmaz.
Saber. A clumsy work in progress.
Çık abi yukarıya. Yukarıda Saber bu arada ulti attı herhalde. Aynen, kesememiş. Oraya hemen çıkmam lazım. Güzel. İlk kan geldi dostlar. Evet, ben de bunu kestim. Gayet güzel oldu. Şimdi şunu alalım. Bir hemen Turtle'a döneceğim. Vur abi Turtle'a. Ben atmasam olur aslında buna ki atmayacağım. Şöyle alalım hemen. Evet, gayet iyi. Şurayı dönelim abi ormanımıza hemen.
I am the true.
Evet, ilk item Atlantis'ten başlayacağım dostlar. Sonrasında bir balta koyarız. Ondan sonra da e, bir tane savunma itemi yapmayı düşünüyorum. Bakalım o şekilde yapacağız. Bir tane ne koyarız?
But
E, ya Athena koyarım veya Antik koyarız. Bakalım. Gel bakayım kardeş. Nereye gidiyorsun sen? Tut onu da, tut onu da. Çok iyi, tamam. Attım flow şeyi. Slow'u. Çok iyi. Güzel. Bir üste çıkalım artık ya. Hanabi'yi düşürmemiz lazım. Ya da şurada pusu mu atsam lan? Bunun red'i var mı?
execution at its finest.
Yokmuş. Salla o zaman. Tamamdır. Bunu da kestik. Gel abi. Gör beni, gör beni, gör beni. Yani onu kesemedik. Sıkıntı yok. Bizim Nana burayı görürse iyi olur da. Gerçi mide mi kesiyor? Ne yapıyor lan o?
Time to upgrade the system.
Güzel. Bunu aldık gibi. Aynen öyle hocam. Çık kanka, çık kanka. Ultim dönse oraya gireceğim de ulti yok şu an.
What are you to me, Beta?
Ya turtle yapalım hemen bir. Ondan sonra bir ormanlara döneyim. Bayağı bekledik orada, bir iş çıkmadı.
Beta. Initiate tracking sequence.
Tamam, şunu pençeyi bir atayım abi şuraya. Bence oradan çıkın. Şimdi Saber gelecek oraya. Aa, Saber middeymiş.
On the way.
İyi kanki, okey.
Absolute loyalty to the Creator.
Şunu görüşü bir salalım abi. Evet, yukarı çıkalım. Herkes yukarıda herhalde. Evet, bizim A D C düşmez ya. Saber kasamadı. Bir de üstüne tekrar öldü zaten. Güzel güzel. Güzel, takım iyi oynadı orada. Ben de şunu kesersem çok güzel olacak. Hadi öl lan. Ne uzattın? Evet, güzel. Aç abi buranın kulesini. Evet, ben bir blue buff'ıma gideyim dostlar. Ondan sonra evet, Saber red'ini alıyor bu arada. Oraya da gidebilirdik aslında da neyse, almış red'i. Geldim aga. Oyna oraya. Oyna oyna oyna. Triple attı değil mi? Evet, manyağı atar o ya. Aa, çaldı lan manyağı. Neyse. Manyak atacaktı adam bırakmadı Dyrroth. Kanka bunu salmayacağım. Bence bırak. Yani. Böyle bir turtle daha yapalım. Karşısı bayağı ezildi ya. Ben böyle ezileceklerini düşünmüyordum. Yani harbiden bayağı ezildiler. Biz şimdi ne yaptık abi? İkinciyi çıkmışız baltayı. Ne yapıyoruz şimdi biz? Bakayım bir. Evet, avcı darbesi yapıyorum. Avcı darbesini çıkayım. Hasardan gideceğim abi. Burayı aldık. Devam edelim.
I am not human, but something more. Absolute loyalty to the Creator.
Ya minyon itseniz hiç böyle bir sıkıntımız olmayacak. Minyon itmiyor. Kule altına giriyor. Nasıl bir kafa yapısı varsa Dyrroth'un. Ya değişiksiniz abi ya. Eziyoruz diye de bu kadar genişten almayın. Gidin minyon falan itin.
I am not But something more.
Bu arada rakip base'den çıkmıyor. Base'de takılı kaldılar.
Killing spree.
Çok iyi. Devam edecek mi o? Bence etmeyecek. Evet, bu arada dediğim gibi şey yapmayacağım dostlar. Savunma itemi. Full hasar gitmeyi düşünüyorum. O yüzden şöyle bir umutsuzluk kılıcı alalım abi.
Recharged.
Umutsuzluğu bir yapalım.
Alpha standing by. Your team destroyed a turret. Target locked. Beta on the way. Retreat from the Lord.
Ya kardeş, Lord on ikide yaparız. Lord'un acelesi yok şu anda. Lan nereye tavşan atıyorsun lan? Yani gidip kendi başına Lord yapıyor. Lord'u on ikide alsan oyun bitecek.
Of steel.
Neyse alsın bakalım.
Initiate retreat. Okay.
Şunu bir alalım abi. Aa, alamadık lan. Çok bastı ya. Şu Lord'u bir alın. Ha, şimdi başlayacağım Lord'una, Vexen'a.
Other way. The Alpha way.
Tamam, orayı ittirmeyelim. Lord hafiften gelsin.
Absolute loyalty to the Creator.
Ya, yakalayamadım ya.
No other way.
Gel abi, gel abi, gel abi. Öldüm gibi. Aynen öldüm. Geri zekalılar gelsenize ya. Dyrroth oradan gidiyor. Bu buradan. Özürlü gitti, Lord'u aldı zaten. M V P bence Carmilla'ya gider. Bayağı bir skor yapmış Carmilla. Neyse bakalım. dört tane skorları var lan rakibin. İlginç. Bir tur orman döneyim. Ölmemiz de iyi oldu. Yani orada ulti biraz erken gelse alırdık. Neyse.
Evet, o da öldü gibi Leslie.
Motion synchronization complete.
Şu an satıyorlar abi. Çok öndeyiz diye. Kaç K öndeyiz? on üç K öndeyiz lan. on üç K oğlum ne demek? Yani gerçekten çok değişik bir maç oldu dostlar. Karşısı tepki bile vermiyor. Bence Saber bir tık çöp gibi ya. sekiz kere ölmüş. Esmeralda da yedi kere ölmüş.
Time to upgrade.
İlginç.
Motion synchronization complete.
Bu arada uzarsa vurmaya başlar bunlar da. Onu da söyleyeyim.
What are you to me, Beta?
Sattı abi, gir. Shutdown kimlerin shutdown'u gitti lan, bizim mi? Abi ne slow yedim ben ya. Oğlum bu slow ne lan? Neyin slow'u bu? Çık çık çık. Yani sattık, büyük büyük satış. Bunu alırım. Güzel. Biter mi oyun? Yani bitmez gibi duruyor. Lord'a döneceğiz. Aynen bitmez hocam. Çıkalım. Gelin abi Lord'a. Yani herkes bir tur sattı.
Shiva.
Orada umutsuzluğu çıktım mı ben?
Work in progress.
Bakalım, umutsuzluk çıkılıyor şu anda. Çıkmamışız. Umutsuzluğun arkasına bir tane antik mi atsam ya? Ya da full hasar mı gitsem?
But something.
Umutsuzluğu çıktık hocam.
I'm taking the buff.
Bakayım şöyle bir. Bence bir ölümsüzlük atalım biz. Bu maç ölümsüzlük gider. Şöyle bir ölümsüzlüğü atalım abi.
I.
Ve Hanabi iyi stun atıyor ya. Güzel canını düşürdüm. Tamam, kestim. Al abi buraları. Bu sefer oyun bitti gibi duruyor.
Recharged.
Ya patlattık kafasını. Tamam. Ölümsüzlüğüm. Lan oğlum ölümsüzlük almadıydık. Ölümsüzlüğüm var diyecektim. Kötü öldük ya. Neyse. M V P vermiş olabiliriz bu arada. Gittik. Manyak gibi öldük orada.
Victory!
Evet. M V P olamamışız gibi duruyor. Aynen öyle. M V P vermişti hocam. Carmilla iyi oynadı ya. Harbiden tank gibi tank ya. Yani Carmilla vermesi normal. yirmi altı skor yapmış abi. Bayağı iyi. Helal olsun. Evet, güzel zevkli bir maçtı. Karşısı biraz bronzlara doymadı ama yapacak bir şey yok dostlar. Ee, videoya like atıp abone olmayı unutmazsanız kanala sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.